Bazen mürekkep izlerini bulmak zordur. Kayıp bir şehrin kadim bilgisi gibidir şiir. Bilen anlar, anlayan bilir. Yazılanlarda kimimiz kendimizi bulur, kimimiz de kendimizden olanı. Kimi zaman şiirin arkasına saklandığını görürüz mürekkebi. Kimi zaman da şiirle gün yüzüne çıktığını. Sözlerin bahsi geçer bazen. Bazen de bahsi geçenler söz olur. Yağmurun sel olup yıkımından bahseder. Ardındaki toprak kokusunu över şair. Şaraplar içilirken dizelerde aşktan bahseder. Gün gelir bir garip şiiri sokağa taşır. İşte o zaman yağmur sadece sel olup yıkar geçer, şarap ise gerçekten kadehtedir. Mürekkep Orhan Veli'nin ise şiir bir garip adama benzer.
Ağlasam sesimi duyar mısınız mısralarımda? Dokunabilir misiniz gözyaşlarıma ellerinizle? Bilmezdim şarkılarım bu kadar güzel, kelimelerinse kifayetsiz oldun bu derde düşmeden önce. Bir yer var biliyorum, her şey söylemek mümkün. Epeyce yaklaşmış, duyuyorum, anlatamıyorum.
Her bir şiiri eleştirilmiş, alkışlar da duymuş, ıslıklar da. Eski şiirin kurallarını yıkmaya cesaret etmiş, Ahmet Haşim, Yahya Kemal gibi eski şiire yakın şairlerden övgüler almayı da başarmıştır. Hem iyi hem kötü şöhrete sahipti Orhan Veli. Ama ne olursa olsun yıkıcı ya da yapıcı. Günün sonunda o Türk şiirinin bir mihenk taşı. Yazar arkadaşı Sait Faik onu şöyle tanımlamıştı. İncecik bacak, kısaca bir trenç kot, kanarya sarısı bir kaşkol, müselles bir yüz, şişirilmiş bir göğüse benzeyen sırt. Ergenlik bozuğu bir yüz. İşte görünüşte Orhan Veli. Aslında onun şiiri kişiliğinin ve fiziksel özelliklerinin bir yansımasıydı. Günlük hayatı, aşkları, çevresindeki duyumları ve fiziğiyle yeni bir şair tipiydi edebiyatın.
İstanbul'da, Boğaz içinde bir fakir Orhan Veli'yim. Veli'nin oğluyum, tarifsiz kederler içinde. Rumeli Hisarı'na oturmuş, oturmuş da bir türkü tutturmuş. İstanbul'un mermer taşları, başıma da konuyor, konuyor aman martı kuşları. Gözlerimden boşalır hicran yaşları. Edalım senin yüzünden bu halim. İstanbul'un orta yeri sinema. Garipliğim, mahzunluğum duyurmayın anama.
El konuşur, sevişirmiş, bana ne? Sevdalım boynuna vebalim. İstanbul'da boğaz içindeyim. Bir fakir Orhan Veli, Veli'nin oğlu. Tarifsiz kederler içindeyim.
1914'ün 13 Nisan'ı İstanbul'da dünyaya gelmiştir Orhan Veli. Beykoz yokuşlarında geçti çocukluğu. Edebiyata olan merakı ise ilkokulda başlamıştı Orhan Veli'nin. Ortaokul 7. sınıfta Oktay Rıfat'la, birkaç sene sonra da Melih Cevdet'le tanışmıştı. Üç arkadaş garip akımını oluşturdu. Şiiri sokağa taşımaktan da öte, sokaktaki yaşanmışlıkları, hatta yaşanmamışlıkları şiire taşımışlardı. Orhan Veli'nin çocukluktan beri kendince dertleri vardı. Mahallesindeki ağaç mesela. Başka ağaç olsaydı sevemeyeceği o ağaç. 5 yaşında yanma tehlikesi geçirdi, 17 yaşında ise kızıl hastalığına tutuldu. Birçok tehlike peşindeydi onun. Garip sadece akım değildi. Onun hayatının akışını tanımlayan bir sıfattı. Mutsuz, karamsar bir şairin gülümseyen dizeleriydi yazdıkları. Mürekkep onunsa şiire konu olan her şey olabilirdi. Süleyman Efendi'nin Nasrı gibi.
Hiçbir şeyden çekmedi dünyada, Nasır'dan çektiği kadar. Hatta çirkin yaratıldığından bile. O kadar müteessir değildi kundurası vurmadığı zamanlarda. Anmazdı ama Allah'ın adını. Günahkar da sayılmazdı. Yazık oldu Süleyman Efendi'ye.
Bir öykü anlatırdı şiirinde. Baharın ilk sabahlarında yola düşüşünü mesela. Yahut birdenbire tüten dumanı. Gün doğmadan hürriyete kürekler çekmekten bahsederdi. Yelken olur, su olur, yol olur da rotasızlığın derbederliğinde kaybolmazdı. Sahteciliğine, özellikle sahte ciddiyetlere öylesine düşmandı ki ciddi işleri hakiki bir hicivle anlatırdı. Rüyasını da anlatmıştı Orhan Veli. Onu mahveden o güzel havaları da. Hakikaten güzel havalar onu niye mahvetmişti ki?
Beni bu güzel havalar mahvetti. Böyle havada istifa ettim Evkaf'taki memuriyetimden. Tütüne böyle havada alıştım. Böyle havada aşık oldum. Eve ekmekle tuz götürmeyi böyle havalarda unuttum. Şiir yazma hastalığım hep böyle havalardan yükseltti. Beni bu güzel havalar mahvetti.
Okurla sohbet ederdi şiirlerinde Orhan Veli. En çok aşk ve ölümü anlatır bu sohbetlerinde. Bu iki kavram keskin çizgilerle ayırmaz. Aksine birçok şiirinde birlikte işler. Pek çok şairde olduğu gibi Orhan Veli için de aşk ve sevgili kutsaldır. Ancak oldukça naif ele alır aşk ve sevgiliyi. Aklına düşürecek bir olay olmasa da sevdiğini düşünmekten kendisini alamaz. Her bahar aşk kaleme cesaret katar.
Ancak aşk umutsuz ve imkansızsa sevgiliyi anlatan her şeyde düştüğü sevda olsa da derdi başkadır. Yaşadığı aşk mutluysa hava açıktır. Ya da onu mahveden o güzel havalar aşk yaratır. Anılara ad koymaz o. Yazar, yazdıkları ad alır. İsmini söyleyemediği sevgilisi vardır. Bir edebiyat tarihçisi olmadığımdan ben de onun ismini söylemeyeceğim bu programda.
Seni sevmek, evet haklısın kötü kızım. Suçluyum seni sevdiğim için. Gece gündüz benim olman için ettiğim dualar. Bir gecede olsa rüyama girmen için. Dilek ağacına bağladığım umutlar, döktüğüm gözyaşları, sana olduğu için suçluyum ben. Hep terk edildiğim için, istenmesem de senden kopamadığım, her türlü sözlere maruz kaldığım ve sana güvendiğim için suçluyum ben. Doğru, zaten sen hep doğruyu söylersin. Bir çocuk ne anlar sevmekten, ne anlar ki sevgi uğruna ölmekten? Ne anlar yaşam nedir, dünya ne? Her şey toz pembedir onun gözünde. Hep umut vardır o küçük yüreğinde. Karanlıkta aydınlık hisseder. Olmayacak sevdaya olur der. Ben de çocuğum ve cezalıyım. Cezam sevilmemek, tek suçum ise seni be, canım seni sevmek.
Toplumun dilini arayıp mısralara yerleştirmek onun toplumun sıkıntılarını anlatmaya götürmüştü. İnce bir sosyal hiciv yer ederdi mürekkebinde. Onun şiirinde toplumculuk yoktur demek yanlıştır. Hayatı, hayatın içinden olanı anlatmayı yol edinmiş bir şair elbette ki toplumdan da bir şeyler yazmıştır. Yazdığı eserlerin konusu çoğunlukla bireysel duygular olsa da tüm bir yoksullukta geçen hayatında toplumsal konularda da yazmıştır kendi tarzında. Yazmak da sonuçta yaşamak gibi bedava.
Bedava yaşıyoruz. Bedava. Hava bedava. Bulut bedava. Dere tepe bedava. Yağmur, çamur bedava. Otomobillerin dışı, sinemaların kapısı, cam mekanlar bedava. Peynir ekmek değil ama acı su bedava. Kelle fiyatına hürriyet, esirlik bedava. Bedava yaşıyoruz. Bedava.
Orhan Veli Kanık, şair ve çevirmen. Tarihler 1950'nin 14 Kasım'ını gösterdiğinde İstanbul'da vefat eder. Bedeni Aşiyan mezarlığına defnedilir. Eskiler alıyorum. Alıp yıldız yapıyorum. Musiki ruhun gıdasıdır. Musikiye bayılıyorum. Şiir yazıyorum, şiir yazıp eskiler alıyorum. Eskiler verip musikiler alıyorum. Bir de rakı şişesinde balık olsam. Onun hakkında daha anlatacak çok şey vardır elbet. Ege Üniversitesi stüdyolarında bedenen olmasa da fikren onu ağırlama fırsatımız oldu. Başka bölümlerde görüşmek dileğiyle. Şiirle kalın, hoşça kalın.